Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video çekiyoruz. Bu videoda birikmiş 3 tane kutumuz var. O 3 kutuyu açacağız. Bir tane büyük kutu, iki tane de mega kutumuz var. 64, 69'daki büyük mega kutu ve 66'daki büyük kutu ve 9000 kupadaki mega kutuyu açacağız arkadaşlar. İlk olarak 66'daki büyük kutuyu açalım. 49 dedi, bir şey gelmiyor arkadaşlar. Şimdi 68'deki kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bir şey verecek mi? 5 yazdı ama ümitlen. Evet. Şimdi son şansımız olan 9000'deki kutuyu açacağım ve biraz maç atacağım arkadaşlar. 9000'deki kutuyu açtım. 5 yazdı yine. Şansımız yaver gitmedi arkadaşlar. Maalesef bir şey çıkmadı ama yine de karakter yükseltme, yani karakter yükseltebiliriz ama hangi karakter yükseltsem diye bilmiyorum. Yani o yüzden karakter yükseltmeyeceğim. Bari şey diye bir tane yıldız gücü verir insan ya. Yani bir tane yıldız gücü bile vermedi ya. Nasıl bir şeyse. Neyse arkadaşlar, hemen 8 bit alalım. Evet, fırtınalı çayırmış. Alanımız hemen şey yapalım. 9000 kupa oldum ilk defa arkadaşlar. Yani bunun şerefine bir like atarsınız herhalde ya. Yani like atmayın, ne bileyim. Neyse arkadaşlar. Hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça geçtik. Oo, Leon. Takım arkadaşımız bir Leon. Tamam. Zaten takımımız yani birbirimize vuramıyoruz ama ben çok yavaşım. Yani 8 bit görevim var, düşman kesme. Adamın orada olduğunu biliyordum ama yetişmedi ya. Yani yetişemedim ve internet. 2 dakika AFK'da önce internet geliyor. Evet. Oo, Byron. Byron'cum bak, Byron Reis. Gelir misin? Kaç lan? Hayır hayır hayır, ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum. 876 can. Ama bayağı güzel oynadık. Yani iyi oynadık. Leon bak, öleceksin. Geri çekil. Sana tavsiye ediyorum. Hoş lan. Neyse, 8 yüklü bir 8 bitiz. Çok tehlikeliyiz şu an. Bir de özellikle ultimizin yanındayız. Yeni bir ulti bu. Ama internetimiz gitmese çok güzel olacak. Sıkıntı yok. Şimdi adamların ikisi de bize dalıyor.
Ama bana hiç bir şey yapabiliyorlar. Hayır, hayır. Hadi. Uf. Adamız ya. Çok güzel. Çok güzel. Artı 9'umuzu aldık ve 8 çok az oynamışım. Çoktan 4 düşman kestim. Çok güzel. Yani bir iki el oynayayım. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bir yer oynayabildim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.